Merhabalar herkese. Resimli ve taraftarlı tesbihimiz 12 milimetredir. Epoksiden yapılmaktadır. Resimler fotoğrafçıdan çıkartılıp kalıp yardımıyla boncuğun içine işlenmektedir. Burada da gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çok açık ve net. Önlü ve arkalı fotoğraflar. Netliği, güzelliği görüyorsunuz. Sipariş vermek isteyenler kanala abone olup bu videonun altına sipariş vermek istiyorum yazarlarsa yardımcı olabiliriz. Değişik hediyelik yapmak isteyenler sevgilisine, arkadaşına, ne bileyim babasına. Bunun full resimlisini de yapabiliriz. Bu resimli tesbihimiz, bu Fenerbahçeli, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Bursa, SS hepsini de yapabiliyoruz. Bu da bilekliğimiz. Bu full resimli olan. Görüyorsunuz bilekliği ve tespihi. Bu da çakmaklığımız efendim. Çakmaklık da epoksiden yapılmaktadır. Kalıp şeklindedir. Kalıp yardımıyla yapılıyor. Önlü ve arkalı değişik resim kullanılabilir. Çakmaklığı çıkartmak için arkasında görüyorsunuz delik var. Delikten ileri elinizle ittirdiğiniz zaman çıkartabilirsiniz bu şekilde. Buradan çıkartmaya çalıştığınızda buralar kopar, buralar kopar ve çakmağa zarar vermiş olursunuz. O yüzden buradan odun ya da bıçak yardımıyla ittirerek ya da elinizin yardımıyla ittirerek küçük parmağınızın yardımıyla çıkarabilirsiniz. Netliği, güzelliği bir de şu şekilde görün. Söylediğim gibi sipariş vermeyi düşünenler kanalıma abone olması lazım. Ve bu videonun altına sipariş verebilir miyim, sipariş vermek istiyorum vesaire yazarsanız yardımcı olabiliriz. Tekrar söylüyorum, her takım yapılır. Trabzon, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş hangisinden isterseniz. Söylediğim gibi epoksi 12 mm boncuklar. Resimler çok açık ve net. Sipariş vermeyi düşünenler, değişik hediye isteyenler, unutulmayacak ömür boyu hediye isteyenler sipariş verebilir. Taraftarlı ve resimli tesbihimiz ve çakmağımız epoksiden yapılmaktadır. 12 milimetredir. Gördüğünüz gibi resimler çok açık ve net, önlü ve arkalıdır. Netliği, güzelliği görünüz.
Diğer takım renkleri de yapılır. FBGS, Beşiktaş, Trabzon, SS, Bursaspor. Çakmak da önlü ve arkalıdır. Önlü ve arkalı resim yapıyoruz. Sipariş için yazabilirsiniz. Ya da YouTube'dan da iletişime geçebilirsiniz. Şıklığı, güzelliği görüyorsunuz. Özellikle erkeklerin vazgeçemediği, beğenerek aldığı bir üründür. Unutulmaz bir hatıra. Çok seveceksiniz. Taraftarlı ve resimli tesbihimiz sevdiklerinize unutulmaz ve değişik bir hediye. 12 mm'dir. Önlü ve arkalıdır resimler. Yarısı boncuk, yarısı taraftar rengidir. Fotoğraflar içindedir. Kesinlikle yapıştırma değildir. Gördüğünüz gibi püsküllere de resim yapıyoruz. Bu resimli tesbihimiz. Bu da resimli çakmağımız. Sipariş için videonun altında WhatsApp'a yaz, mesaja yazabilirsiniz. Merhabalar, bu bir çakmak uyarı videosudur. Çakmağı bu taraftan ya da buradan çekip çıkartmaya çalışmayın. Kırabilirsiniz buraları. Arkasında delik vardır. Gördüğünüz gibi delikten odun ya da metal parçasıyla ortadaki deliğe değdirmeden bu şekilde ittirerek çıkartabilirsiniz. Diğer türlü tekrar söylüyorum. Buradan çekip çıkartmayın. Çakmaklarda gaz yoktur. Gazlı çakmak kargoda yasaktır. O yüzden gaz doldurmuyoruz. Bilginiz olsun. Tekrar söylüyorum. Arkasında delik var. Delikten metal yardımıyla ittirerek çakmağı bu şekilde çıkarabilirsiniz. Çok fazla da ileri ittirmeyin. Bu şekilde hafif pay kalsın artık arkasında. Zaten çakmağı hiç çıkarmanıza gerek yok. Arkasındaki deliği görüyorsunuz. Oradan gazı doldurtabilirsiniz. İyi günlerde kullanın. Hem taraftarlı hem resimli tesbihimiz 12 milimetredir. Epoksiden yapılmaktadır. Gördüğünüz gibi resimler boncuğun içindedir. Fotoğraf kağıdından yapılmaktadır. Bilgisayar çıktısı vesaire değildir. Erkeklerin en çok beğendiği üründür. Püskülüne de resim yapıyoruz. Bu da fotoğraflı çakmağımız. Önlü arkalı resim yapıyoruz. Sipariş için videonun altında WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. Hem resimli hem taraftarlı tesbihimiz epoksiden yapılmaktadır. Önlü ve arkalı resim koyulmaktadır. Resimler epoksinin yani boncuğun içindedir. Yapıştırma veyahut da sticker değildir kesinlikle. Püsküllere de resim yapabiliyoruz. Bu tesbihimiz. Bu da çakmaklığımız önlü ve arkalı. Sipariş için videonun altında WhatsApp'a mesaj yazabilirsiniz. Merhabalar, hem taraftarlı hem resimli tesbihimizi çıkardık. Epoksiden yapıyoruz. 12 mm'dir boncuklar. Önlü arkalı resim var. İlk 4 sıralarına karşılıklı resim, alt tarafına taraftar rengi, püsküllere resim ya da taraftar rengi yapabiliyoruz. 24'lüdür.
Bu da çakmaklığımız önlü ve arkalı. Tek tarafa resim, tek tarafa da isim vesaire olabilir. Sipariş için videonun altında bulunan WhatsApp mesaj bölümüne mesaj atabilirsiniz. Günaydınlar efendim. Ürünlerinizi yaptım. İki tane de yanına şey koyuyorum. Kutu koyuyorum. Bu birinci takım hanımefendi. Anahtarlık, bileklik ve tesbih. Tesbihi biraz daha fazla taneli yaptım. Daha kullanabilir bir şekilde yaptım. Bilginiz olsun. Bu şekilde görün. Kargonuzu bugün Eskişehir'den yola çıkaracağım. Merhabalar. Hem taraftarlı hem resimli tespihimizi çıkardık. Epoksiden yapıyoruz. 12 mm'dir boncuklar. Önlü arkalı resim var. İlk 4 sıralarına karşılıklı resim, alt tarafına taraftar rengi, püsküllere resim ya da taraftar rengi yapabiliyoruz. 24'lüdür. Bu da çakmaklığımız önlü ve arkalı. Tek tarafa resim, tek tarafa da isim vesaire olabilir. Sipariş için videonun altında bulunan WhatsApp mesaj bölümüne mesaj atabilirsiniz. Hem taraftarlı hem resimli tesbihimiz 12 milimetredir. Epoksiden yapılmaktadır. Gördüğünüz gibi resimler boncuğun içindedir. Fotoğraf kağıdından yapılmaktadır. Bilgisayar çıktısı vesaire değildir. Erkeklerin en çok beğendiği üründür. Püskülüne de resim yapıyoruz. Bu da fotoğraflı çakmağımız. Önlü arkalı resim yapıyoruz. Sipariş için videonun altında WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz.
Hem resimli hem taraftarlı tesbihimiz epoksiden yapılmaktadır. Önlü ve arkalı resim koyulmaktadır. Resimler epoksinin yani boncuğun içindedir. Yapıştırma veyahut da sticker değildir kesinlikle. Püsküllere de resim yapabiliyoruz. Bu tesbihimiz. Bu da çakmaklığımız önlü ve arkalı. Sipariş için videonun altında WhatsApp'a mesaj yazabilirsiniz.
Taraftarlı ve resimli tesbihimiz ve çakmağımız epoksiden yapılmaktadır. 12 milimetredir. Gördüğünüz gibi resimler çok açık ve net, önlü ve arkalıdır. Netliği, güzelliği görünüz. Diğer takım renkleri de yapılır. FBGS, Beşiktaş, Trabzon, SS, Bursaspor. Çakmak da önlü ve arkalıdır. Önlü ve arkalı resim yapıyoruz. Sipariş için yazabilirsiniz. Ya da YouTube'dan da iletişime geçebilirsiniz. Şıklığı, güzelliği görüyorsunuz. Özellikle erkeklerin vazgeçemediği, beğenerek aldığı bir üründür. Unutulmaz bir hatıra.
Çok seveceksiniz. Taraftarlı ve resimli tesbihimiz sevdiklerinize unutulmaz ve değişik bir hediye. 12 mm'dir. Önlü ve arkalıdır resimler. Yarısı boncuk, yarısı taraftar rengidir. Fotoğraflar içindedir. Kesinlikle yapıştırma değildir. Gördüğünüz gibi püsküllere de resim yapıyoruz. Bu resimli tesbihimiz. Bu da resimli çakmağımız. Sipariş için videonun altında WhatsApp'a yaz, mesaja yazabilirsiniz.
Merhabalar, tespihinizi yaptım. Gördüğünüz gibi çok açık ve net, önlü ve arkalı. 6 fotoğraftan 18'i tesbih yaptım. Bir de Türk bayrağı 19'lu oldu. İmamesi de bu şekilde. Türk bayrağı, 3 hilal ve Atatürk resmi var. Kargonuz bayramdan sonra yola çıkacaktır. Şimdilik iyi günler. Şöyle daha net görün.